Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazır mısınız? Hazırsanız yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 15 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi 15 gün diyorum. Hangi gün çekiyorum? Bugün 29 Temmuz. 29 Temmuz'dan itibaren geçerli olan 15 günlük sürecinize bakacağım sevgili izleyicilerim. Evet, bu sıralar biraz haftalık yetiştiremedim çünkü biraz 15 günlük yapayım, geri düzene koyacağım inşallah. Şimdi değnek dörtlüsü, kupa dörtlüsü, hep dörtler çıktı ve para ası. İki kart birden geldi. Alalım hadi iki kartı birden. Kılıç beşlisi ve iki tane de değnek beşlisi. Bakar mısınız? Değnek dörtlüsü, kupa dörtlüsü, kılıç beşlisi, değnek beşlisi ve ortasında para ası var. Çok güzel bir sanki <laughs> kombinasyon olmuş gibi olmuş. 4-4 ve 5-5. Bu 4-4 ve 5-5'ler neyi temsil ediyor acaba? Bu sıralar sanki kalbinizle ilgili güzel gelişmeler mi olacak? Hani numerolojiye bakacak olursak da 4 kalbi temsil eder ya. Aileyi, bir iş yerine, kalbi, güzel bir şeyler olacak gibi gözüküyor sanki burada. Bir de zaten evlilik kartımız çıkmış. Ama bu kendi içinizde de bir karmaşa yaşıyorsunuz. 5-5'lere de bakacak olursak kendi içinizde bir karmaşa, kendi içinizde sanki böyle nasıl desem birileriyle mücadele içerisindesiniz gibi sevgili izleyicilerim. Ama burada haklı olan <laughs> sizsiniz. Siz haklılığınızı korumak için mücadele verdiğiniz gözüküyor. Ya zihninizde, çünkü kılıçlar zihin demek, ya zihninizde ya gerçekten de bazılarınız da fiziki olarak mücadele de veriyor olabilir. Bu her neyle mücadele veriyorsanız, hani değnek beşlisi de bu da biraz böyle haklılığınız için gerçekten de fiziki bir mücadeleye de girdiğinizi söylüyor. Belki bazılarınız zihinsel olarak, bazılarınız bedensel olarak gerçekten de mücadele veriyor olabilirsiniz evlilik konusunda veya kalbinizi hassaslaştıracak konular olarak diyebilirim. Ama ortasında para ası gelmiş. Ben şimdi niye numeroloji olarak söyledim bilmiyorum. Kimin ihtiyacı var da bunları konuşuyorum onu da bilmiyorum. Birazdan <laughs> tarota da geçeceğim.
Şimdi burada parasının da çıkmasıyla artık bu konular hakkında bir başlangıç yapacaksınız sevgili ikizler. Demek ki güzel bir başlangıcınız, hatta güzel bir başlangıç diyorum ama büyük fırsatlarla, mucizelerle, büyük hani büyük fırsat demektir. Para ası, kocaman bir paranın olduğu, kocaman bir fırsatın olduğu, kocaman bir şansınızın olduğu bir başlangıca vesile olacak gözüküyor. Bu enerjilerdesiniz sevgili ikizler. Evet, bir anda bunları söylemek istedim ama umarım alta yorumlarınızı bekliyorum. Niye böyle birden numaroloji olarak anlattım anlamadım. Şimdi değneklerin dörtlüsü. Burada bir aile hayatınız var. Aileyle ilgili mutlu güzel gelişmeleriniz olacak. Kiminiz aile kurmak için artık yollarınız açılmış. Biraz gecikmiş olabilir. Hani çok üzülmüş olabilirsiniz. Evlenemiyorum. Bir türlü sevdiğim insanı hayatıma alamıyorum. Ya da evlenmek istiyorsunuzdur. Karşınıza sevebileceğiniz birisi çıkmıyordur. İşte bu sıralar bu 15 günlük zaman dilimi içerisinde harika bir birliktelik sizi bekliyor. Burada karşınıza bir anda böyle aşık olacağınız biri çıkabilir. Bir anda evlenebileceğiniz biri çıkabilir. Hani hiç evlenecek bir insan kalmadı diyorsunuzdur. Belki hani umutsuzca baktığınız gözüküyor etrafa ama işte o sizin ayağınızı yerden kesecek bir aşk veya evlenecek bir insan karşınıza çıkabilecek gözüküyor. Burada bayağı bir mutlu olacaksınız sevgili izleyicilerim. Hani hiçbir kimseyi gözünüz görmemiş ama güzel bir ayağınıza gelen fırsatı değerlendireceksiniz. Yalnız burada etrafınızda sanırım sizi kıskanan insanlar da var. Şurada mücadele veriliyor demiştim ama kılıç beşlisinden hiç hoşlanmam sevgili izleyicilerim. Burada sizin böyle nasıl desem arkanızdan dedikodu yapıyor olabilirler veya sizi bu kişiye karşı çekiştirebilirler, kötüleyebilirler. Bu kişilerle belki mücadeleye gireceksinizdir. Burada bir mücadeleniz var. Sizi haklıyken haksız durumuna düşürmeye çalışacaklar. Sizi bilerek kavgaya sürükleyecekler, kavgaya itekleyecekler. Bu kavganın sonunda da sizi haksız durumuna düşürüp bu sefer de kötü göstermeye çalışacaklar. Buna kanmayın. Eğer birileri sizi kızdırmaya çalışırsa, manipüle etmeye çalışırsa asla izin vermeyin sevgili izleyicilerim. Sizi haklıyken haksız durumuna düşürecek birileri var. Belki ilişki konusunda, belki de iş konusunda, iş yerinde de olabilir bu mücadele. Çünkü hani para da iş demek, kazançlar demek. Bazılarınız için de iş yerinde böyle bir tartışma, kavga olabilir. Belki bir terfi alacaksınız. Burada büyük bir fırsatınız, büyük bir şansınız var çünkü. Kocaman büyük fırsatlar size geliyor. Ama işte gelince de kıskançlık yapılıyor. Burada sizi Sanki bir alt etme, sizi orada bir yerinizden indirme düşüncesi var. Sakın manipülasyonlara gelmeyin. Bildiğiniz yoldan şaşmayın. Çünkü siz burada haklısınız. İşinizi gücünüzü yapıyorsunuz. Haklı olaraktan gelmişsiniz o yerinize. Kimsenin indirmesine izin vermeyin, müsaade etmeyin. Burada kıskanan insanlar hani kendilerini geliştirmemişler fakat sizin orada olmanız mutlu etmiyor. Burası benim yerimde, ben hak etmiştim diye kendisini daha iyi gösterip sizi kötü gösterebilirler. İşte burada işinize sadece odaklanın, işinizi yapın, etrafa kulak vermeyin. Belki dedikodu getirir, size bir başka bir şeyleri söyler. Şu senin hakkında bir şey söyledi der, sonra gider sizden alır, sizdekini bir başkasına götürür ve burada da şu şekilde kavgaya düşürecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. O yüzden şuraya dikkat edin. Kimseyle muhatap olmamaya çalışın. Bu 2 hafta boyunca, yani 15 gün boyunca kendinizi korumaya çalışın bu konulardan, kavgalardan veya dedikodulardan uzak durun. Konuşmak isterlerse benim işim var deyin, kestirip atmaya çalışın sevgili izleyicilerim. Bir de bu kişinin burçları da söyleyeyim ki daha iyi olsun sizin için. Şimdi Koç, Aslan, Yay olabilir, ateş grubu. Bu kişi hava grubu da olabilir. Sizin gibi ikizler, kova ve terazi burcu olabilir. İşte bu burçlara çok çok dikkat edin, olur mu? Bir de bakalım şimdi değnek kralı gelmiş. Para üçlüsü gelmiş. Evet, şimdi anladım. Şimdi daha iyi oturdu. <laughs> Para sekizlisi, şeytan kartı ve kılıç üçlüsü. Sevgili izleyicilerim, şimdi bu kavganız, tartışmanız iş yerindeyse sizin o kadar güzel bir organizasyon yapma yeteneğiniz var ki bütün hani bir şeyleri düzenleyecekse sizi istiyorlar. Her şeyi yapabilecek yeteneğe sahipsiniz ve hatta oradaki herkesten daha yetenekli olduğunuz gözüküyor. Bu yüzden gözler önünde olunca haliyle her yerde sizi görünce kıskançlık yapmış da olabilirler. Çünkü siz oradaki herkesten daha yetenekli gözüküyorsunuz. Daha yetenekli olduğunuz gözüküyor. Çok da atılımcısınız, çok hareketlisiniz. Hemen bir şeyleri yapma enerjisindesiniz. Her şeyi hemen pratik zekasınız, çabucak çözümlediğiniz gözüküyor. Ama bu da sizi biraz yormuş ama yorsa da hırsınızda yine de yenik düşüyorsunuz. Hani o kadar azimli, o kadar hırslı ve o kadar isteklisiniz ki yani ister istemez yapıyorsunuz ama bu da sizi biraz yorduğu gözüküyor tabii ki. Bir şeyler konusunda beklemedesiniz sanki. Bir de bir şeyleri bekliyorsunuz. Bekleme enerjisindesiniz. Burada bir terfi mi bekliyorsunuz? Maaşınızın yükselmesini mi bekliyorsunuz? Çünkü beklediğiniz konu büyük bir paranın altında çıktığı bekleme. Yani burada kocaman o fırsatları belki de değerlendirmek için bekliyorsunuz. Bilemiyorum ama burada bir bekleme ve yaptığınız emeklere hani nasıl desem, Böyle umutsuzca bakıyorsunuz. Biraz hani kalbiniz kırılmış gibi gözüküyor. Belki hani umduğunuzu bulamamak. Ben bu kadar yetenekliyim ve ben bu kadar her şeyi toparlayabiliyorum, her şeyi yapabiliyorum ama karşılığında bir şey bulamıyorum diye belki üzülüyor olabilirsiniz. Kalbiniz acıyor olabilir, canınız yanıyor olabilir ama burada canınızı sıkmayın sevgili izleyicilerim. Gerçekten de herkes size gıptayla bakıyor. Nasıl yetenekli olduğunuzu biliyorlar ama söylemiyorlar. Çünkü sizi daha da hırslandırmak istemedikleri gözüküyor. Yalnız bu kadar yoğun çalışmanın, bu kadar tempo, bu kadar hani gerilmenin karşılığında kalbinize dikkat edin, olur mu? Kalbinizde bir ağrı hissedebilirsiniz. Kalbinizde böyle bir batmalar hissedebilirsiniz. O yüzden hani hırsınıza yenik düşüp de çok da çalışıp da kendinizi harap etmemeye çalışın. Her şey yoluna girecek, merak etmeyin sevgili ikizler. Burada eğer iş değil de ilişki konusuysa, ilişkilerde birisiyle tanışacaksanız, yeni bir buluşma yapacaksanız, ilk defa buluşacağınız birisi varsa, ilk defa değildir de belki artık yeni bir tanışma fırsatı, artık tamamıyla bir tanışmak istiyorum, gerçek ciddi bir tanışmak diyorsanız iki taraf da burada birbirini çok beğenecek gözüküyor. Bu ilişkiye çok emek harcayacağınız gözüküyor ama siz hani çok çok böyle o kişiye karşı bir yüksek bir çekim gücü duymuş olsanız da sanki hani fazla emek vermek istemiyorum ilişkiye der gibisiniz. Çünkü daha önce de böyle birisiyle buluşmuş ve o kişiden çok hoşlanmışsınız ama biraz kalp acısı yaşamışsınız. Ya bir ihanete uğramışsınız sonucunda ya da bir sizi gözyaşıyla bırakmış olabilir. Bu da işte sizi geri adım atmanıza vesile oluyor. Sanki böyle isteksiz gibisiniz. Şimdi yine tanıştım, yine çok emek vereceğim ama ya ihanete uğrarsam, ya yine beni gözü yaşlı bırakırsa, ya emeklerim boşa giderse, ya emeklerim çöp olursa ben bu sefer ne yaparım gibisinden düşünceleriniz var. Ama burada gerçekten de kartlarımız diyor ki bu kişi tam ikinizin birbirinizden hoşlanacağınız şekilde olacak diyor. Yani burada ikiniz de aynısınız. Hani rütbeleriniz aynıdır, kişiliğiniz aynıdır, düşünce yapınız aynıdır. Bir şeyleriniz aynı olduğu gözüküyor. Birbirinizi gerçekten de çok seveceksiniz. Burada zaten bir hayatınıza tam istediğiniz bir kişinin olması, sizi hayata bağlayacak ve yeniden böyle heyecanlandıracak birisinin geldiğini söylüyor kartlarımız. Hiç merak etmeyin bu konuda da sevgili izleyicilerim. Yalnız şuradaki kalp acısını pek sevemedim, hoşlanamadım. İlişkiler konusunda hani fazla şehvete düşüp de üçüncü bir kişiyle araya girme mi var? Bir başkası sizin hani bir de kıskanç insanlar vardı şurada kılıç beşlisi. Siz birisini hayatınıza almak, tanışmak isterken üçüncü bir kişi gelip de sizin ilişkilerinizi mi engelleyecek? Ya karşı tarafın ya da sizin tarafın birisinden birisi, yani üçüncü bir kişiler ilişkinizi bozmak için geliyor. Burada ilişkilerinizi bozmasına izin vermemeye çalışın sevgili izleyicilerim.
Çünkü gerçekten de sanki hani bir deneme fırsatı ya da bir fırsat verebilirsiniz, bir şans verebilirsiniz bu kişiye. Ya da geçmişte ihanete uğradığınız bir kişi mi tekrar buluşup tanışmak istiyor? Sensiz yapamadım, hani tekrardan birleşelim mi diyor. İşte burada öyle de bir hikayeniz olabilir. Geçmişten birisi de gelip sizden af dileyip tekrar bir arada olmak isteyebilir. Hani sizin gibi olan, aynı benim gibi bir ilişkim vardı dediğiniz birisi varsa tekrar buluşmak da isteyebilir sevgili ikizler. Şimdi bilinçaltınıza bakalım. Eğer geçmişten birisi ise bu yine Koç, Aslan, Yay ve Oğlak Burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Bu burçlardan birisi ise biraz dikkatli olun, olur mu? Yeniden çünkü böyle bir ihanete uğratabilir. O yüzden hep temkinli olun. Şimdi bilinçaltınıza baktığımda gurur, kararsızlık, beklemek, düşünmek. Burada bir konuda bir gurur yapmışsınız. Belki de şuradaki ilişkiye karşı mı artık bu 15 günlük hani enerjilerinizde geri gelen ilişkide belki bir gurur yapacaksınız. Kararsız kalacaksınız. Biraz beklemeye alacaksınız gibi gözüküyor. Hani biraz düşünmem lazım. İyice her şeyi düşünmeden ve gururumu da tekrardan kaybetmeden, yani ben gururlu bir insanım ve tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemiyorum diyebilirsiniz. Sevgime, aşkıma, tutkuma yenilmek istemiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. Enerjileriniz çok güzel sevgili izleyicilerim. Çok güzel, sağlıklı düşünceye, hani düşününce güzel kararlar vereceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi aşk hayatınızda, ilişkiler hayatınızda neler olabilir, duygusal hayatınızda? Sabretmek. Bir konuda sabrettiğiniz gözüküyor. Sabret, kavuşmak ve telafi. Hadi bir tane daha alalım. Mektup. Çok güzel kartlar çıktı duygusal hayatınızla ilgili konularda sevgili ikizler. Burada biz çok sabrettiğiniz, büyük bir sabırla bir şeyi beklediğiniz neyse kavuşuyorsunuz ve artık o konular neyse telafi edileceği gözüküyor. Güzel haberleşmeler, güzel iletişimler, böyle güzel bir buluşma, birleşme, kavuşma, eskiyi iade etme ve eskiyi artık telafi edebileceğiniz enerjilere geçmişsiniz. Şimdi burada bütün hepsini kombinlemiş olsam ilişki yönünden sevgili izleyicilerim, eski bir ilişkiniz belki sizinle haberleşecek. Gerçekten de şimdi buradaki enerjilerin hepsini sayacak olursam, geçmişten gelen biraz önce saymıştım. Hani Oğlak Burcu veya Ateş grubu fazla ağırlıklı burada. Koç, Aslan, Yay yani Ateş Burcu da. Burada sizinle haberleşmek ve yeniden kavuşmak istiyor. Bu sefer eski yaptığı hataları yapmayacak. Bayağı burnu bir sürtmüş bu kişinin, bayağı bir üzülmüş. Zaten siz de bayağı bir düşüneceksiniz. Hani gerçekten de düzeldi mi, düzelmedi mi? Biraz Düşüneceksiniz ama bu kişi yeniden hayatındaki hani eski olan konuları telafi etmeye geldiği gözüküyor. Tabii ki şansı verip vermemek sizin elinizde. Çünkü hala burada düşüneceksiniz. Biraz beklemeye alacaksınız çünkü kararsızsınız. Tekrar gururunuzu ayaklar altına almasını istemiyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz. Burada ben hani bir şey konuşmak zorunda değilim ama burada sadece iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hani burada bana ne sorabilirsiniz diye bakıyorum. Şu kart geldi, alacağım. Eski hatasını yapar mı yapmaz mı diyorsanız hani burada yapmayacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yine de siz zaten takip edeceksiniz, araştıracaksınız. Yeniden eski şeylerini bırakmış mı bırakmamış mı veya bana ihanet eder mi etmez mi? Arkamdan iş çevirir mi çevirmez mi? Tekrardan bir kontrol edeceğiniz gözüküyor. Ama ilişki koçları ise ne söyler burada? Bir ilişki koçu olarak denenmişi denememek lazım diyebiliriz. Tabii ki o sizin ne yönden ayrıldığınız, hani bu ihanet ne ihaneti? Gerçekten de birisiyle mi bir ihanet yoksa üçüncü kişilerin sizi zorla ayırması mı? Bir affedilebilir ihanetler vardır. Hani ona ihanet demeyelim de affedilemeyecek, yine de yolda yarıda bırakmış oluyor başkasının sözlerini dinleyerek. Bir de gerçekten de çok kötü bir ihanet etmiş olmuş oluyor başkasına giderek. İşte başkasına gidenleri yani kabul etmemeniz tabii ki sizin daha hayrınıza olur ama tabii ki ne yaşadığınızı siz biliyorsunuz. Bütün kararlar da sizin. O yüzden yorumsuzum, kartların söylediklerine göre, hani çıkan kartlara göre yorum yapmak istedim. İşte sevgili izleyicilerim, hani bazen soruyorsunuz ya, o yüzden söyledim. Yoksa benim bir şeyler kullanmama, söylememe <sighs> söylemem iyi olmaz. <laughs> Doğru olmaz diyelim. İş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili hava kraliçesi, imparatoriçe ve hava uşağı gelmiş. Burada aniden sürpriz bir şekilde size bir haber geliyor sevgili izleyicilerim. Hıp hızlı, böyle jet hızında bir iletişim geliyor ve bu gelen iletişimle öyle güzel bir iletişim ki sevgili izleyicilerim, bir işe başlamak, bir işi almak, hayatınızda bir şeyler hareketin başlaması ve bolluk, bereket enerjisini yığdırmanız. Çok tempolu bir çalışma hayatı sizi bekliyor diyebilirim. Bu öyle güzel enerjilerdesiniz ki yani burada sevgili izleyicilerim bir anda olacak her şey, ne geliyorsa bir şeyler gecikmiş de olabilir. Belki çok beklemiş olabilirsiniz. O gelen haberle, jet hızında gelen haberle, bolluğun, bereketin de sizleri bulmasıyla bayağı bir hayatınız renklenecek, heyecanlanacak diyebilirim. İş, meslek, kariyer kartlarındaki hikayenize göre sevgili ikizler. Evet, işleriniz güçleriniz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Umarım bu bolluk, bereket enerjisi hepinize gelir. İşleriniz açılır, işleriniz yoluna girer sevgili ikizler. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum.